Kıymetli arkadaşlar, bu cam vantuzu nasıl çalışıyor acaba? Bir bakalım sorumuzda karşımızda nasıl bir ifade var görelim şöyle bir. Cam vantuzu günlük hayatta kullandığımız birçok hani camlarda, daha doğrusu pürüzsüz yüzeylerde, mesela pürüzsüz bir fayans yüzeyde de karşımıza çıkar. Orada da kullanabilirsiniz. Peki bu düzenek nasıl çalışıyor? Şöyle bir sorumuzun üzerinde bakalım. Soruda diyor ki bir cam vantuzunun içindeki havayı boşaltacak şekilde cama doğru bastırırsak vantuz cama yapışır diyor. Ha, demek ki ben bu cam vantuzunda kıymetli arkadaşlar yaptığım olay şuymuş. Ben bunu bastırdığım anda içindeki havayı boşaltıyormuşum. İçindeki hava çıktığı için dışarıdaki açık hava basıncı daha fazla olduğu için vantuzun yapışmasını sağlıyor ve onun orada tutunmasını gerçekleştiriyor. Peki demiş ki verilenlerden hangileri vantuzun cama yapışmasına neden olan ilkeyle açıklanabilir demiş. Meyve suyunu içerken kutusunun büzülmesi. Meyve suyunu çektiği anda günlük hayatta böyle güzel böyle sıcak yaz gününde böyle bir soğuk soğuk bir pekle bir çektiğin anda kutu büzüşüyor. Neden? İçindeki basınç küçüldü, dışarıdaki basınç fazla olduğu için içindekinden kutuyu ne yaptı? Büzüştürdü. Bu aynı ilkeye ne yapar? Dayanır. İçindeki hava vakumlanan Metburg küresi arkadaşlar, bunun işte bin yedi yüzlü yıllarda yanlış hatırlamıyorsam yapılan bir deney. İçerisi boşaltılmış küre, iki tane küre arkadaşlar, içerisinin havasını boşaltıyorlar. Bunun internette deneylerini de görebilirsiniz. Ve atlar bağlıyorlar. Atlar uğraşıyor uğraşıyor bu küreleri birbirinden ayıramıyor. Ne zaman ki içerisine hava ifa-, şey, ilave ederlerse o zaman kolayca ayrılıyor. Bu da yine cam vantuzuyla nedir? Aynı mantıktır. Üçüncüsünde içinde limonata olan bir bardağa daldırılan pipette limonatanın yükselmesi. Arkadaşlar buradaki olay vantuzdaki olaydan biraz farklı. O yükselmenin sebebi tamamıyla bizim hani basınç farkından dolayı, hani sıvıların basıncı iletmesinde prensibinden dolayıdır. Bunun mesela damacanadan içtiğin su yine o şekilde sıvıların basıncı iletme prensibinden yararlanarak ne yaparsın? İfade edersin. Burada cam vantuzu ilkesiyle aynı ilkeye dayanmadığı için sorumuzun cevabının B şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin diyoruz bu sorumuz için.